Arkadaşlar Karanlık kardeşimiz demiş ki istediğin tabancayla win al, bin abone gelecek. Abone oldun mu kardeşim? Ulan iki saattir beni takip ediyor. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz alandan bir tane tekli bulamadım. Evet arkadaşlar, maalesef silah bulamadığım için Rambo bıçağıyla win alacağım abi. Ulan şunları arabayla ezeyim mi lan? Lan ne oluyor? Oyun dondu. Ho, alo. Geliyorlar. Aa, arkadan da biri dönüyor.
I need a weapon.
Ulan bir tekli bulsam ben size yapacağımı biliyorum da bulamadım. Abi silah bulamadım da şu arbaletle vurayım mı şunları? Bak şimdi bak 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 bak. Kaç metre bura?
Marked a location.
iki yüz elli metre. Bir arbalet atışı, mükemmel bir arbalet atışı atacağım arkadaşlar. Şöyle. Benim arbalet mermileri göremiyorum ki. Yiyin lan birbirinizi. Ben buradan sağa çıkamam arkadaşlar.